Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size bir şey açıklayacağım. O kadar çok sıkıldım ki evde durmaktan. Burada bir tane Discord açtık. Ee, şey burada işte böyle oyunlardan konuşuyoruz. Mesela Undertale var, Roblox'u var, F N A F'ı var, Five Nights at Freddy's bilirsiniz. Ve de S C P Vakfı hakkında konuşuyoruz. Aa, Çınar arkadaşımız bakın paylaşmış kırk dokuzu. Birisi de gelmiş işte. Şimdi <clears throat> buralarda var işte. Burada görev dağılımı yaptık. İşte Discord sunucumuza bekleriz. Sıkılanlar gelsin. Oyunlar hakkında konuşuruz. Teoriler üretiriz. Bir şeyler yaparız. Hadi görüşürüz. Discord sunucumuza bekleriz. Görüşürüz.